Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sprunki ama Sprunki Retake oynayacağız. Evet. Yine bir Sprunki modu. Bu da bir Sprunki modu. Evet. Açıldı. Bir saniye. Bir tanesi neden bu kadar havada uçuyor? Her neyse, bir oyuna bakalım. Oyun da vallahi farklı. Ready. Ready de farklı. Bir Clocker'a bakalım. Oo, Clocker da farklı. Bunlar aynı Sprunki Retake'e benziyor. Oo, Funbot'a bakalım. Funbot ne güzel. Şimdi bizim bu CD deyilen 0.2 yaşındaki bitki görelim. Bu ne? Resmen büyümüş. Buraya bakalım. Tam hala utangaç, aynı Javon gibi. Oo, burada bak. O'su resmen kafasından bile daha büyük. Hadi biraz yer açalım. Bir Garnold'a bakalım. Şimdi Robux'a bakalım. Oo, yara bandı var. Ne yara bandı? Sermişler. Sky'a bakalım. Oo, Sky da iyi. Sky da iyi. Mr. Sun'a bakalım. O Mr. Sun gözlük takmış. Aynı Sprunki Retake Agent'daki gibi. Bir Purple'a bakalım. Şu ağız ne abi? Resmen dişi dışarı çıkıyor gibi. Mr. Tree'ye bakalım. Adamın gözü yok. Tek ağzı var. Ama bu Mr. Tree çok kaplıyor ya. Bir Simon'a bakalım. Oo. Simon da çok iyi. En azından Simon. Mr. Tree en azından Simon'ı kaplamadı. Bir bizimkilere bakalım. Bir yer açalım. Thunder'a bakalım. O Thunder da iyi. Mr. Fun Computer'a bakalım. Bu sefer ses çıkar lütfen. Allah'ım sen bana sabır ver. Ya Mr. Fun Computer, neden ses çıkarmıyorsun? Bir Wendy'ye bakalım.
O Wenda da iyi. Bunu eklesem zaten bütün karakterler korkunç olacak. Hem de video kapanacak. Bizim bir Pink'e bakalım. Pink de çok tatlı. Aşırı tatlı. Bir Cevin'e bakalım. Cevin tekrar teyzeye benziyor. Cevin doğuştan teyzeye benziyor. Çünkü kapşon takmış. Şu kapşona bakın. Eşarba da biraz benziyor. Aksel iyi. Oo, Sunny'ye bak. Sunny çok iyi. Evet. Lile'ye bakalım. Hop. Nice. Gözleri tekrar aynı. Yine birisi uzun. Birisi de nokta. Şimdi Sanhag'a bakalım. Sanhag. Artık bunların isimlerini ezberledim. Şimdi Oceania'ya bakalım. En sevdiğim bonus karakter. Yalnız bonus karakterlerin arasında en sevdiğim kişi Oceania. Bunların arasında Oceania'yı daha çok seviyorum. Bunların arasında da çok fazla kişiyi seviyorum. Şimdi N A N Asian Anton niye bakalım? Bunun ismi de aşırı ilginç ha. Biliyorsunuz Sprunki karakterlerinin isimlerini ezberlemesi zordur. Victor'a bakalım. O Victor'un tekrar yüzü aynı. Bunlar biraz farklı olmuş ha. Bir de bizim bu Jeffrey'e bakalım. Tamam, çok iyi. Hı. Vallahi. Şimdi bir müzik yapalım ya. Uf, çok iyi. Ay. Pardon. Çıkardım. Ha, koydum. Yanlışlıkla çıkardım dedim. Ama karakterler de aşırı güzel ha. Ama şuna baksanıza. İki kız. Ha, pardon. İki erkek. Beş kız.
Çok iyi yeşillerin ekibi aşırı iyi. Bütün yeşilleri renk sırasına göre koyalım. Ay. O çok iyi. O of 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 of. Mavileri tekrar bakalım. Kaç tane mavi? Aa, 4. Anladım. Maviler de aşırı iyi. Siz bir renk sırasına göre koyalım. O aşırı iyi. Bütün maviler var. Sky, Oceania, Victor ve Jevin. Vallahi çok iyi bu mod. Şimdi bir misleme yapıyordum ben Cute vs Scary Beats'te video çekmeden önce. Hızlıca koyalım bir. Oldu. Şimdi karakterleri bir araya koyalım. Nasıl 4 tane karakter ses çıkaracak? Aa, boş ver. Sadece mixleme yapalım yeter. Heh. Aferin Pink ya. Bizi yer bıraktın. Bari bir bonus karakterler de biraz yer bıraksın. Oo, bütün bonus karakterleri koydum. Şunlara bak, herkes üstte, Lila altta. Boş ver. Black'i koymayacağım. Hatta koyayım dermişim. Koymayacağım. Videomu bu video korkunç değilse izleyebilirsiniz. Hatta şuraya CD koyalım. Bir de Funbot.
O çok iyi. Evet, evet, evet. Müzik tam çok güzel bir müziğe dönüşüyor. O ne güzel. Şuna bak. Bu çıkarılmıyor. Bu gidiyor mu ki? Aa evet gidiyor. Çünkü bir tane modda resetlediğimizde gitmiyordu. O da Sprunki kendi. Bir de bir tane mod daha vardı. Resetlediğinde gitmedi. Aa, Sprunki Glitch modu. Sprunki Glitch modunda bile Mr. Sun resetlediğimizde gitmiyor. Evet. Hop. Çok güzel oldu. Tamam. Çık. Sen de çık ve sen. Vallahi çok iyi. Şimdi böyle birden 4'e. Şimdi 8 tane bonus karakterimiz var. 8 tane, 4 tanesi en çok sevdiklerimiz bonus karakterler. Bir de 5, 6, 7, 8 de en az favorilerimiz. İlk favori bonus karakterim Oceania. Çünkü kendisi tam güzel bir mavi karakter. Sıradaki en sevdiğim karakter Lila. Kendisi çok iyi bir kızdır. Hiç üşümüyor. Üzerinde kıyafet ve atkısı bile var. Hatta Oceania'nın altında deniz yıldızı bir de kum var. Evet, şu ten rengi şey kum. Şaka değil, yalan değil, gerçek valla. Şimdi üçüncü en sevdiğim bonus karakteri koyalım. Heh. Sunny. Evet. Ay. Evet, şimdi ki sevdiğim bonus karakter Axel. Evet.
Ondan sonraki sevdiğim karakter Nea Nation Anthony. Bir de sıradaki, evet. Şimdi ikinci en az sevdiğim karakter olan Sanhag. Evet. Ondan sonra üçüncü en az sevdiğim karakter bence Victor. Bir de en sonuncu az sevdiğim bonus karakter Jeffrey. Yalnız Oceana'ya benim bonus karakterlerin arasında en favori, yalnız bu en sevdiğim bonus karakter ha. Oceania benim favori karakterim. Bir saniye, bu Mr. Fun Computer'da hiç ses çıkarmıyor he. Cevap çıkardım çünkü Mr. Fun Computer ne zaman ses çıkaracak diye düşünüyorum. Ona artık sıradaki Sprunki videomuzda karar veririz. Her neyse, görüşürüz.